Osmanlı idare taksimatı Celali isyanlarına etkisi bakımından önemlidir. Osmanlı idari taksimatının hususiyetleri nelerdir? Osmanlı idari sistemi üç unsurdan oluşuyor. En büyük unsur vilayet, sancak ve kaza. Vilayet yani eyaletlerin başında Beylerbeyi bulunuyor. Beylerbeyi Paşa sancağında ikamet ediyor. Sancakların başında Sancakbeyi bulunuyor. Rütbesi Mirliva. Kazalar ise mülki, idari ve adli bakımdan kadılara bağlı. Kadıların askeri yetkisi bulunmuyor. Beylerbeyi sadece Paşa sancağının idari yetkilisi durumunda. Diğer sancaklara idari bakımdan karışamıyor. Beylerbeyi'nin tüm vilayette, yani vilayetin içindeki tüm sancaklarda askeri yetkisi var. Vilayetteki tımarlı sipahilerin birinci amiri konumunda. Tımar dirliklerini açıldıkça Beylerbeyi yeni kişilere tevcih ediyor. Osmanlı vergi kanunları vilayetleri esas almaz. Sancakları esas alır. Vergi bakımından birinci yetkili kadı, ikinci yetkili sancakbeyi. Asayişin temini ile ilgili resimlerde Beylerbeyi'ne hasıl yazılmaz. Reaya ile Sancakbeyi arasında bir anlaşmazlık çıktığında Beylerbeyi müdahil olabiliyor. Osmanlı hükümeti sancaklarla ilgili işlerde Sancakbeyi ve kadılarla muhabere eder. Bu da Beylerbeyi'nin sivil işlerdeki selahiyetinin zayıflığına delalet eder. Ancak umumi ve mühim fermanlar hem Beylerbeyi'ne hem de Sancakbeyi'ne gönderiliyor. Hazine-i Hümayun'a ait olan mukataların gelirini toplayan ise vilayet merkezinde ikamet eden vilayet defterdarı. Defterdar kendi vilayeti içerisindeki tüm sancakların vergi işlerini yönetir. Sancak Bey'in görevi asayişi korumaktır. Bu da ümeranın yegane sivil yetkisidir. Beylerbeyi'nin bin beş yüz ellilerden sonra konumu nasıl değişti? Beylerbeyi kapısında binlerce Levent birikince bu Leventlerin giderlerini sadece paşa sancağındaki salmalarla karşılayamayacağı için bütün vilayet dahilindeki sancakları dolaşmaya başladı. Asayişin bozulması, her tarafta sekbanların, celalilerin, Leventlerin doluşması, Beylerbeyi'nin tüm vilayet içerisinde dolaşması için Osmanlı hükümetinden yetki almasını kolaylaştırdı. Beylerbeyleri vilayetlerindeki sancakların tamamında umum üzere teftiş müsaadesi aldı. on altıncı asrın sonlarında altı bölük sipahileri beylerbeylerinin tüm sancaklarda hükmetmesinde en önemli yardımcıları oldu. Kapu ağalığı da altı bölük sipahilerine verildi. Kapu ağaları kimlerdi? Kaymakamlar, kethüdalar ve subaşılar. Beylerbeylerinin tüm sancaklarda etkin olması, kendi sancağında asayişten vergi toplayan sancak beylerinin işine gelmedi. Sancak beyleri itirazlarını merkeze bildirdi ancak bir sonuç çıkmadı. Osmanlı idari yapısında bir sorunla yüzleşmemiz lazım. Nedir bu sorun? Günümüzde bir emniyet müdürü düşünün. Halka diyor ki ben sizin güvenliğinizi sağlıyorum, trafiği düzenliyorum, mafya ile mücadele ediyorum veya hırsızları yakalıyorum. O zaman bana vergi vereceksiniz. Osmanlı yönetim sisteminde devlet görevlilerine merkezden bir maaş ödenmesi hususunda gerekli adımlar atılmadığı için bir devlet görevlisinin görevi karşılığı halktan vergi toplaması çok büyük bir problemdi. Osmanlı idari taksimatında sancağın statüsü neydi? Her sancak yani il birçok kadılıktan yani kazadan yani ilçeden oluşuyordu. Her sancakta tüm kazalara yani kadılıklara hükmeden, tüm sancaktaki sivil idareyi elinde tutan bir merkez kadılığı yok. Sancak beyi en büyük kaza merkezinde oturur. Yani günümüzdeki merkez ilçe diyebiliriz. Sancak beyi tüm sancağın değil, her kadılığın ayrı ayrı polis şefi ve jandarma komutanı mahiyetindedir. Bu görevini her kadılığa ayrı ayrı subaşı tayini ile yapar. Subaşılar tamamıyla kaza kadısının denetimindedir. Subaşı her sorunu kendi kazasındaki kadıyla çözmek zorundadır. Sorunları sancak merkezine götüremez. Sancak beyi bizzat veya kapu ağaları vasıtasıyla tüm sancaktaki kazaları dolaşarak asayişi teftiş edebilir. Ancak sancak beyi bir sorun gördüğünde o sorunu yine kazanın kadısıyla çözmek zorundadır. Kadı, sancak beyinin kapı ağası veya subaşı ile bizzat dolaşmaz, bunların yanına bir naip verir. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Sancak beyi de tıpkı Beylerbeyi gibi bir askeri amir konumunda, sivil idare bakımından kadının emrinde. Osmanlı idare sisteminde kadılar çok kilit bir noktada. Bildiğimiz gibi kadılar devşirme kökenli olmazlar. Tamamen Müslüman kökenlidirler. Bir beylerbeyi veya sancakbeyi devşirme kökenli olabilir. Osmanlı devlet yönetimi kadılara çok kilit bir rol vererek aslında Müslüman Türk kökenli devlet görevlilerini devletin merkezine yerleştirmiş oluyor. Günümüzde Osmanlı'ya yöneltilen en önemli eleştiri, devşirmelerin devlet yönetiminde çok etkin bir noktaya getirilmeleri. Burada görüyoruz ki aslında devşirme olmayan Müslüman Türk kökenli kadılar devlet sisteminin merkezinde. Devletin iç güvenliği sancak merkezli bir yapıya sahip. Her sancaktaki tımarlı sipahiler asayiş bakımından o sancağın sancak beyine yardımcı olmak zorundalar. Sefer açıldığında alçak hallu sipahilerden kırk ellisi beş altı bin tımarlı birinin emrinde sancağın emniyeti için kalır. Sancak beyinin kaymakamı yani vekili ile birlikte sancağın güvenliğini sağlarlar. Tımarlı sipahiler bin beş yüz ellilerden sonra kendileri haramiliğe başlayınca Leventleri, Suhdeleri, Celalleri isyana teşvik edince sancak beyleri bu sefer kapılarında sekban beslemeye başladı. Bu şekilde Leventlerin Ümera kapılarında birikmeleri Celali bölüklerini yarattı. Sekbanlar asayişi korumak bahanesiyle halka zorla misafir oldular ve yolsuzluklar yaptılar. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğullarından Bayezid'in bin beş yüz elli sekizdeki isyanı önemli bir dönüşüm yarattı. Asi Tımar Erbabı Şehzade Bayezid'in yanında yer alınca kendilerine karşı bir emniyetsizlik doğdu. Osmanlı hükümeti Anadolu'nun her tarafına yasakçı Yeniçeriler yerleştirdi. Daha önce büyük şehirlerde ikamet eden Yeniçeriler ve altı bölük halkı bu şekilde halkın içine karıştı. İkinci Selim Leventleri Yeniçeri yaptı. Eski Yeniçeriler bu uygulamadan rahatsız olup ayaklandı. Aynı zamanda Tımar Erbabı da raiyetleri olan bu kişileri Yeniçeri ocağından attırınca Anadolu'da bu sefer yalancı kapı kulları sorunu ortaya çıktı. Yalancı kapı kulları sarı, kırmızı ve yeşil bayraklar açarak dolaştı. Köylerde muhtelif kisve altında Levent bölükleri soygunlar yaptı. Anadolu'da emniyet kalmadı. Osmanlı hükümeti kadıların nezaretinde asayişi ve emniyeti temin etmek amacıyla bir milis teşkilatının kurulmasını teşvik etti. Bu milis teşkilatına il erleri dendi. Bir yiğitbaşının komutasında otuz kırk kişilik köy delikanlıları toplandı, köylerini korumaya çalıştı. Osmanlı ümerası gizli veya aşikar Leventleri himaye etti. Kadılar da il erlerinin inkişafı ile uğraştı. Bu iki kuvvetin çarpışması Osmanlı ümerasının bazı tedbirler almasına yol açtı. Osmanlı ümerası hem kapı ağalarını ve emrindeki sekbanları kuvvetlendirmeye çalıştılar. Sonuçta bu gruplar isyancı Celali oldu. İkinci Selim'den itibaren bozulan asayişi temin etmek maksadıyla başka hangi tedbirler alındı? Osmanlı hükümeti sefer zamanı her sancağa birkaç çavuşu muhafız veya eşkıya serdarı olarak tayin etti. Bu kişiler emniyeti temin için il erlerinden yararlandı. Yalnız bu sistem yine kadıların nezaretinde işledi. Ayrıca sancaklara kadı, subaşı ve bir çavuştan ibaret olan teftiş heyetleri yollandı. Günümüzde belli bir yaşın üzerindeki kişiler ilçeye gidiyorum demez, kazaya gidiyorum der. Mesela Bolu'nun Göynük kazası gibi.
kaza kelimesini kullanırlar. Bu tarihten bugüne gelen bir alışkanlık. Kaza, kadılık demek. Osmanlı idare sisteminin en temel birimi. Devlet, reaya münasebetleri bakımından en mühim idari bölüm kaza. Niçin? Birincisi, kadı, idari ve adli bakımdan yegane amir. Kadılar Divan-ı Hümayun'dan kazaskerin inhası ile atanıyor. İkincisi, kadılar devletle reaya arasında tek vasıtadır. Doğrudan Divan-ı Hümayun ile muhabere ederler. Üçüncüsü, Osmanlı yönetim sisteminde memurların halkla ilişkisi şer'i şerifin kontrolünde. Sancak Bey'i ve Sancak Bey'inin mümessili olan subaşını kadı denetler. Tersi mümkün değildir. Sancak Bey'i ve subaşı kadının mahiyetindedir. Kaza halkının tüm işini kadı çözer. Kadılar tekalifi divaniyeyi toplar ve hükümete teslim eder. Ayrıca devletin ilk icra organı kadılardır. Yani kadıların bir koltuğunda on karpuz taşımaları, adeta süpermen olmaları beklenmiştir. Kazalar nasıl teşkil eder? Kazalar serbest olmayan tımar ve serbest tımarlar şeklinde köylerden oluşur. Serbest tımarlar has, zeamet, vakıf ve dizdar tımarı. Serbest olmayan tımarlar ise sipahi tımarıdır. Kazalar bu şekilde aslında vergi bölgelerinden teşekkül etmiştir. Serbest tımarları voyvodalar yönetir. Sancak beyi ve subaşısı serbest tımarlara giremez. Asayişi voyvoda sağlar. Ayrıca serbest tımara nahiye denir. Kadı naip tayini ile nahiyelerde voyvodaları denetler. Cinayet ve cürüm resmi gibi tahsilinde mahkeme kararı olan resimler için hükmü naip verir. Serbest olmayan tımarlarda kadının tayin ettiği naip subaşı ile beraber dolaşır. Subaşı naibin verdiği karara göre hareket eder. Kadı istediği zaman serbest ve serbest olmayan tımarları dolaşabilir. Ancak kadılar çoğunlukla kaza merkezinde oturur. Kadılar bazen aylarca kürekçi, nüzul zahiresi gibi resimleri toplamak ve teslim etmek amacıyla kazanın dışında bulunurlar. Bu yüzden kadıların kaza merkezinde de naipleri bulunur. Kaza halkı bir sorunu sadece kendi kadısına götürebilir. Kaza kadılarına toprak kadısı denir. Kadı hakkında bir şikayet vaki olursa Divan-ı Hümayun'un müsaadesiyle başka bir kadı bu soruna bakar. Bir kadı suç işlerse komşu kadılıklardan birkaç kadı Divan-ı Hümayun tarafından konuyu araştırması için memur tayin edilir. Ümera veya kapı ağaları kalabalık sekban bölükleriyle köylere çıkınca resimleri kanunnamelerde yazan miktardan fazla isteyince sekban akçesi, selamiye, devir akçesi ve başka adlarla halkı soyunca kadılar bu duruma tepki gösterdi. Çünkü Ümera'nın bütün münasebetlerinde rüsum almak meselesi olduğu için bu konu şer'i şerifin denetimi altında olmak zorundaydı. Kadılar soyguna müsaade etmedikleri için ümera ve kapı ağaları köylere çıkarken kadıya ve naibine haber vermiyorlardı. Ümera'nın elinde fiziki güç bulunuyordu. İsterlerse zor kullanabiliyorlardı. Bu yüzden bin beş yüz ellilerden sonra kadıların nüfuzu azaldı. Kadılar yüzlerce sekbandan oluşan bu kişilere beş on kişiyle karşılık veremezlerdi. Bazen ümera kadıları hapsediyordu. Buna karşılık ümeranın nüfuzu kasaba ve şehirlerde zayıftı. Çünkü ümeranın mümessili olan subaşı, itibarlı mazul beyler, kadılar, müderrisler ve esnaf şeyhleri karşısında zayıf kalıyorlardı. Şehirde korucu yeniçeri, esnaf derneklerinin yiğitbaşıları ve mahkeme muhzırları subaşıların asayişi temin selahiyetlerini tehdit edip gücünü sınırlıyorlardı. Celali mücadelesinde Ümera ve Kadılar arasındaki çekişme ve nüfuz mücadelesi hadiselerin seyrinde etkili oldu. Kadılar il erleri kurdurarak kapı ağalarına karşı kullandılar. Ümera da Sekban ve Levent bölüklerini himaye etti. Kapı ağaları Celali oldukları zaman Ümera'dan destek gördüler. Çünkü bidayette böyle bir akrabalıkları bulunuyordu.